Merhaba arkadaşlar. yirmi bir Haziran Salı Newbury Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için dokuz numara yeterli. Plase için dokuz yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki, on bir, on üç, bir, on iki, on, dokuz. İkinci ayak on iki, on, iki, dokuz, altı, sekiz. Üçüncü ayak. Üçüncü ayakta yedi tekimiz. Üçüncü ayakta yedi tekimiz. Dördüncü ayak iki, yedi, dokuz, üç, sekiz, dört, bir. Beşinci ayak. Beşinci ayakta üç tekimiz. Beşinci ayakta üç tekimiz. Son ayak bir, on, üç, dokuz, dört, altı. Son ayak bir, on, üç, dokuz, dört, altı. Newbury tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.